İnsan suresinin 23. ayeti kerimesi Resulüm Kur'an'ı sana evet biz, evet biz indirdik. Yani burada devamlı Allah-u Teala kuvvetlendiriyor. Yani ondan başka birisinin olmadığını. Bir şeyi iki defa üst üste söylemesi, kuvvetlendirmesi. İşte Allah-u Teala zatını insanlara ispat ettikten sonra kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in bir beşer sözü olmadığını bizzat Allah-u Teala tarafından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine vahiy yoluyla katışıksız sade bir vahiy olarak indirildiğini bildirmektedir. Sade bir vahiy demek, vahiy yoluyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine indirilen Kur'an-ı Kerim'e hiçbir yaratılmışın hiçbir şekilde hiçbir sözü ilave etmeksizin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine Allah-u Teala tarafından indirilmesidir. Her insanın Allah indinde vücudunun belli bir frekansı vardır. Nasıl ki radyo istasyonlarının belli frekansları varsa, o frekans üzerine gelindiğinde o radyodaki konuşmalar dinleniliyorsa, bu frekanslara giren bazı kaçak verici istasyonlar o radyo dalgasındaki frekansları karıştırarak aynı frekans üzerinden kaçak yayın yaparlar. Aynen bunun gibi insanların da belli bir frekansları vardır. Bu insanların frekanslarını yalnızca Allah bilir. Başka hiçbir yaratılmış insanların bu frekanslarına muttali olamazlar. İşte sade bir vahiy dediğinde o insanın Rabbimiz tarafından o frekans yoluyla hiçbir yaratılmışın o frekansı bulamayacak bir şekilde sadece Allah-u Teala tarafından o frekansla istediği kulunun kalbine ilham, peygamberlerine de vahiy ile bildireceği kelamını bildirir. Bu bakımdan Kur'an vahiy yoluyla peygamberin kalbine indirildiğinden sade bir vahiy ve Allah kelamıdır. Artık bunun zıttını iddia edenler ise ellerinde geçerli hiçbir delilleri olmaksızın körü körüne nefsi duygularla Allah'a ve ahirete inanmayan sapık yolları kendilerine şiar edinmiş olan insanlardır ki, aklı selim olan insanların yanlarında bunların kelamları kale alınmaz. Allah-u Teala ise böylelerine cehennemde acıklı bir azap hazırlamıştır.